Bilecik'te salı gününden bu yana kayıp olan iki kişinin geçirdikleri trafik kazası sonrası hayatlarını kaybettikleri ortaya çıktı. Alınan bilgilere göre Bilecik-Söğüt karayolunda şarampole uçan bir aracı gören tır şoförü hemen yüz on ikiyi arayarak haber verdi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri şarampole uçan araç içinde biri kadın, iki kişinin cansız bedeni, bedeniyle karşılaştı. Aracın plakasından yapılan sorgu, sorguda Söğüt'e bağlı Küre köyünde ikamet eden İsmail U'ya ait olduğu öğrenildi. Yapılan araştırmalarda şahsın çocukları tarafından kayıp başvurusu yapıldığı ortaya çıkarken olay yerine gelen çocukları büyük üzüntü yaşadı.
Köyümüzün sakinlerindendi. Ee, üç gündür kayıp ihbarı verilmiş. E, maalesef burada kaza geçirmişler. E, biz de şimdi öğrendik. E, arabadaki kişilermiş, ikisi de vefat, vefat etmiş. Hiçbir şey yok galiba. Ne yapacağım burada var mı?
Komutanım.
Üşenmez. Üşenmez.